Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. İzlenme rekortları kıran, reyting rekortmeni olan dizimiz Yalı Çapkını'ndan muhteşem paylaşımlarla karşınızdayız. E, dizide Seyran ve Ferit karakterine hayat veren Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir uyumu dikkat çekiyor ve dizinin e, akıbeti e, sızdırıldı arkadaşlar. Yalı Çapkını'nda belirsiz bir aşk yaşayan e, Seyran ve Ferit'in e, sonu belli oldu ve Seyran'ın akıbeti sızdırıldı. Sızdırılan e, haberlere göre e, Seyran'ı çok kötü bir son bekliyor ve gözyaşlarına hazır olun izleyiciler diye e, yorumlar yapılıyor. Çünkü dizi tarihinde böyle bir kötü son görülmemiş deniliyor. E, neler olacağını e, dizimizin ilerleyen süreçlerinde göreceğiz arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımızı izlemede kalın.